Çok değerli Genel Müdürümüz Hidayet Gülpınar ile beraberiz. Hidayet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Adil Bey. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de iyi fuarlar.
Teşekkür ediyorum.
Ee, isterseniz fuar nasıl geçiyor diye başlayalım.
Fuar gayet güzel. Geçen senekinden çok çok daha güzel. E, katılımcı e, oranımız iyi, güzel. E, gelen müşteriler, katılımcılar hepsi ne aldığını, ne almak istediğini bilen kişiler. Direkt nokta atışı geliyorlar. E, o yüzden hani derler ya, kuru kalabalık derler ya, kuru kalabalık yok yani. Herkes bilinçli gelmiş. Herkes bir şey almaya gelmiş. O yüzden memnunuz yani, gayet güzel.
Çok güzel, harika. İnsanlar zaten bunun için geliyorlar. Ee, hiçbir firmamızın da emeklerini Allah zayi etmesin. Ee, Tuğra Tarım'a dönelim efendim. Çiftlik ekipmanlarıyla başlayan e, maceramız e, artık Otkes ismiyle ciddi anlamda üreticimize katkı sağlayan bir makineyle devam ediyor. Çalışmalar nasıl gidiyor Tuğra Tarım'da?
E, firmamız olarak zaten geçmişten bu yana hep beraberiz biliyorsunuz. E, ilk başta çiftlik ekipmanı imalatıyla başladık. Daha sonra helikopter fan imalatına devam ettik. Ve geçen sene de Türkiye'de ilk olarak çıkarttığımız ot kes makinesini e, piyasaya sunduk. E, gayet güzel, gelen tepkilerimiz çok güzel, satışımız güzel. E, ve sattıktan sonraki müşterilerden gelen talepler çok güzel. E, daha dün bir tane müşterimiz geldi. E, günlük beş bin lira kar ettiğini söylüyor. E, bu da tabii bizim için çok güzel bir olay. E, zaten bizim istediğimiz de o, karlılık oranı artırmak.
Evet. E, çiftlik ekipmanları, helikopter fan derken Otkes.
Evet, evet.
E, bu bir ihtiyaç mıydı? Nereden hasıl oldu efendim?
Şimdi Otkes'deki amacımız hayvanları yeşille buluşturmak. Asıl ihtiyaç olan bu. Hayvanların doğasında yeşil var. E, biz yeşili bırakıyoruz. Farklı yemlerle, kesif yemlerle besliyoruz. E, dolayısıyla doğasına biz hayvanları geri döndürdük işin açıkçası. E, hayvanları meraya değil, merayı hayvanların ayağına getirdik. Bu her, her zaman söylüyoruz zaten bunu. E, buradaki bundan sekiz on yıl öncesinde ben hayvancılık yaptığımda zaten benim kendi ihtiyacımdı. E, belli bir parselimiz vardı. O parseldeki hayvanları e, ota götüremiyorduk veya otlu hayvana getiremiyorduk.
Ot başka yerde, çift, ahır başka yerde.
Evet. Başka bir yerleri. Kendi ihtiyacımdı. O zamandan beri zaten kafamda bu makine e, vardı. Daha sonra biz bu sektöre girdikten sonra Ar-Ge çalışması yaptık. Üzerinde e, durduk ve makineyi çıkarttık. E, şu anda sattığımız makinelerden hepsinden de çok olumlu geri dönüşlerimiz var. E, çiftliklerin karlılık oranı artmış, verimleri artmış, süt verimleri artmış, e, girdi maliyetlerini düşürmüşler. E, dolayısıyla tabii biz de memnun oluyoruz. Fuara geldik, daha çok memnun olduk. Birazdan Balıkesir'den bir müşterimiz geldi biraz önce. Adam çok memnun, çok mutlu. E, biz de mutluyuz.
Evet, dün de e, sizin reklam çekimlerimizi yaptığımız Tire'de Üzümcüoğlu Fatih Bey'le de beraberdik. O da gerçekten çok memnun. Çünkü on on beş kilometre ileride onun da yonca e, şeyi, tarlası, arazisi. Oradan on kilometre yani hayvanlar taşıma şansı yok. Ama siz yapmış olduğunuz makinayla biçiyor, efendim hayvanlara taşıyor ve önüne seriyor. Ciddi bir kolaylık.
Bu makine dört işi yapıyor. Dört iş bir makine dediğimiz biçiyor, biçtiğini topluyor, taşıyor ve hayvanların direkt yemliğine dağıtıyor. Tabii dört iş bir makine. Ve bu, ve bunu e, traktör yardımıyla hiç traktörden inmeden yapıyor. O güzelliği var. Üretici, hayvancı veya bakıcı traktöre biniyor. Gidiyor üç kilometre beş kilometre ilerideki otu biçiyor. on iki dakikada bir romorku dolduruyor. Geliyor hayvanların önünü dağıtıyor. Yani e, çok büyük bir kolaylık. E, çok büyük bir hizmet. Tabii yeşil ot yedirenler bunu biliyor. İlk başta biçiyorlardı. Daha sonra ellerindeki yaba dediğimiz dirgenle romorkun içine atıyorlardı. Romorkun içinden tekrar getiriyorlar. Yere boşaltıyorlardı veyahut da romorkun içinden direkt hayvanlar atıyorlardı. Tabii bunlar hepsi bir zahmet. E zaten şu anda e, çiftlilerin yüzde doksan beşi bakıcı sıkıntısı yaşıyor. Hayvanlara bakıcı bulamıyoruz. İş gücü çok sıkıntısı yaşıyor. E, dolayısıyla bu şu anda e, direkt o noktada temas etmiş oluyor yani.
İş gücünü bulmak bir dert, onun maliyetini kaldırmak ayrı bir dert.
Ayrı bir dert, ayrı bir dert.
Ama bu makineyle beraber e, işçilik problemi de aslında ortadan kalkıyor.
Kesinlikle.
Makine kendi kendini amorti ediyor.
Ama amorti ediyor. İşte e, gelen müşterimiz günlük beş bin lira kârı olduğunu söylüyor. Girdi maliyetin sılajını düşürmüş, yoncasını düşürmüş, yemi de belli miktarda düşürmüş. beş bin lira kârı olduğunu söylüyor. E bu aylık bazda vurduğumuz zaman yüz elli bin lira tekamül eder. iki ayda, üç ayda makineyi zaten kendisi amorti etmiş oluyor. E, şeyde.
Burada hayvanın verimini daha konuşmuyoruz.
Tabii hayvan verimi hariç. Girdi maliyetindeki, girdi maliyetindeki verimden bahsediyoruz.
Süt verimini daha konuşmuyoruz. Tabii.
Geri kalanı e, nasıl üstüne atıyor zaten.
Aynen. Yani her türlü bu makine besicinin olmazsa olmazı.
Kazandırıyor. Olmazsa olmazlardan. Yani bu ilerleyen zamanda ben iddia ediyorum yem karma gibi bütün çiftliğe girecek.
Evet, hayvancılığı yapan herkes bu makineleri alacak.
Bilinçli olanlar ancak. Kesinlikle.
Ama hangi makineyi alacak? Kaç çeşidimiz var?
Şimdi iki çeşit ürünümüz var. Birisi dört bin, birisi yedi bin modelimiz. dört bin modelimiz yüz hayvanlık. Kabaca ben o şekilde söylüyorum. yüz hayvan olana kadar ki dört bin alsın. iki yüz hayvan olana kadar da büyük yedi bin modelimiz alsın. <clears throat> İki modelimiz yedi metreküp ve on dört metreküp olmak üzere iki çeşitimiz var. Ee, bunlar aynı işi görüyor. Birisi arkasında küçük olan makinemizin arkasında dağıtma bandı yok. Direkt koridora boşaltıyor. Diğer büyük makinemizde dağıtma bandı var. Opsiyonel değil yani.
Sadece bant farkı var.
Bant farkı var. Teker bantı var. Bir de iş genişliği var.
O da tercihe göre değişiyor.
Tabii tercihe göre değişiyor. Değişiyor.
Evet, ilgi nasıl fuarda Mücahit Bey?
Çok güzel. İlgi, ilgi çok güzel. Zaten makine yeni makine olduğu için gelen müşterilerimiz hepsi de e, ilgi gösteriyor. Sağ olsunlar. Gayet memnunuz yani bu konuda.
Evet, İnşallah güzel bir fuar olur. Allah emeklerinizi zayi etmesin efendim. Sizlerle olan beraberliğimiz Köy T V ekranlarında devam edecek. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim ben de.
İyi çalışmalar diliyorum.
Ee, bunun haricinde helikopter fanımız da var. Onu değinmedik.
Ha, helikopter fana değinmedik, evet.
Tabii helikopter fanımız şu anda Türkiye'de e, öncü firmalardan birisiyiz. E, satışlarımız gayet güzel. E, geri dönüşlerimiz gayet güzel. E, her çiftlikte e, özellikle yaz döneminde e, süt düşüşünü yaşanmadığını görüyoruz. E, kışın da yeri kuruttuğunu görüyoruz. E, zaten sidek de olmuyor. E, dolayısıyla üç tane, üç tane avantajı oluyor bu konuyla ilgili.
Hayvanlar soğuktan strese girmiyor ama sıcaktan giriyorlar.
Sıcaktan giriyor. Bizim özellikle sahil kesimlerinde, komple sahil kesimlerinde sıcak stresi yaşıyor. dört litre, beş litre düşüş yaşandığı çiftliklerde bu düşüş bir litreye düşüyor. E, dolayısıyla e, karlılık oranı artmış oluyor.
Evet, helikopter fan da Tuğra Tarım'ın amiral ürünlerinden bir tanesi.
Evet.
Farklılığı nedir? Yani birçok firmamızda var helikopter fan ama
Bizim ürünümüz altı kanatlı. Altı kanatlı ve biz e, full paketimiz olarak satıyoruz. Yani ısı sensörlü. yirmi iki derece otomatik çalışmaya başlıyor. Sıcaklık arttıkça e, devir sayısı da artıyor.
hızı artıyor.
Tabii biz panosu dahil full olarak veriyoruz.
Yani ortamın serinliğini korumaya çalışıyor klima gibi.
Kesinlikle. yirmi iki dereceden sonra zaten hayvan e, strese girmeye başlıyor. yirmi iki derece otomatik olarak çalışmaya başlıyor. Sıcaklık arttıkça deviri artıyor. E, dolayısıyla otomatik moduna aldığımızda insan faktörü tamamen devre dışı kalıyor.
Biz hiçbir şey yapmamıza gerek kalmıyor.
Yani yok bakıcı açmış, yok kapatmış, yok şu erken açmış, erken kapatmış, öyle bir şeyimiz yok. Otomatiği aldı mı sıcaklık durumuna göre gece saat onda, on birde, birde kendisi duruyor, kendisi kalkıyor, kendi, yani hızlanıyor, alçalıyor. O modumuz var. Bizim en büyük özelliğimiz bu.
Evet. Bir de kullandığınız malzeme de redüktöründen tutun fanlarına kadar.
Kalite. Tabii. Hepsinde özel malzeme kullanıyoruz zaten tamamında.
Evet. Yani şu anda e, Türkiye'de kaç tane ahıra fan taktınız? Herhalde yüzlerce olmuştur.
Ee, yani yüzlerce oldu. Yüzlerce. En sonkinde benim iki yüz elli tane bildiğim çiftlik vardı. iki yüz elli çiftlik ve tabii her geçen gün artıyor.
Evet. Zaten beraber de Aksa'ya da gitmiştik.
Evet, evet.
Artık Türkiye'yi biz serinletiyoruz diyorsunuz.
Tabii. Ortamın havasını değiştiriyoruz.
Havasını değiştiriyorsunuz.
<laughs>
Evet Hidayet Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ettim.
İnşallah başka ortamlarda daha geniş konuşma fırsatı buluruz.
Sağ olun. Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Tuğra Tarım olarak e, başarılarınızın devamı diliyoruz. İyi bir fuar geçirmeniz dileğiyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. İyi günler, iyi yayınlar.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Evet değerli izleyenler, Hidayet Gülpınar, Tuğra Tarım olarak kendilerine başarılar diliyoruz. Hem helikopter fanıyla, çiftlik ekipmanlarıyla başlayan yolculuğunda helikopter fan ve son ürünleri Otkes, dört işi bir arada yapan makina. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık diliyoruz.